Sevgili izleyiciler, hepinize en içten, en derin saygılarımı sunuyorum. Bugün hiç şüphesiz geldiğimiz nokta geçmişten daha iyi demek isterdik. Kötü mü? Hayır. İyi mi? Ona bakmak lazım. Eğitim seviyemizdeki düşüklük, Avrupa medeniyetinin getirdiği yenilikleri kavrayamamak, eğittiğimiz öğrencilerden verim alamamak, eğitim sistemimizin aksadığını göstermektedir. Bu şekilde aksak bir eğitimde tökezleyen bir atla gidiyormuşçasına gitmekteyiz. Bu şekilde olunca eğitim sistemimizde bir revizyon yapmayı gerektiriyor diye düşünüyorum. Peki eğitim sistemimizde biz bu revizyonu nasıl yapacağız? Hiç şüphesiz geçmişimize bakacağız. Geçmiş, geleceğimizi aydınlatan yol fenerlerimizdir. Bunun için geçmişe bakmadan geleceğimizi tayin etmemiz hiç mümkün değildir. Sevgili arkadaşlar, onun için uyuşuk beyinlerden, durgun kafalardan oluşan yığınlar taş ve çakıl yığınlarıdır diyoruz. Bunun için yapacağımız tek şey uyuşukluktan, pısırıklıktan, ne mülazımcılıktan kesinlikle vazgeçmemiz gerekiyor. <clears throat> Bunun için de bizlere yol gösterecek önderlerimiz hiç şüphesiz ki bizi eğiten öğretmenlerimizdir. 24 Kasım Öğretmenler Gününüzü kutluyorum ve bütün öğretmenlerimizin geleceğine, geleceğimize, geleceklerine ve milletin geleceğine ışık tutan gençlerimizi en iyi şekilde aydınlatmalarını diliyor. Hepinize en içten, en derin saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.